Selamünaleyküm. Bugün yine oyun oynayacağız. Among Us. Among Us yani. Yeni mod gelmiş Among Us'a. Hide and Seek yani birilerine, ay pardon. Saklambaç demek. Yani bir tane canavar oluyor böyle bir tane. Herkes öldürmeye çalışıyor, bu kadar. Girsene babacım Allah aşkına ya. Şu karakteri de değiştirek. Bunu koy, bir de bunu koy. Bir de şu yüz ifadesi şu yap. Buradaki renk bence iyi oldu. Ya babacığım başla şu oyunu Allah aşkına. Puh. Kondrex was şasi kitlefis kudut. What start start ne diyoruz? Önce konuşuruz. Ya babacığım az önce zaten bir tane video çekmeyi denedim. Uzun oldu, bir de saçma sapan oldu, bir sildim. Yani boş bir videoydu. Hadi bakalım. Tipini. Neyse devam edelim. Hiç canım mutlu değil ha. Normalde böyle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte şey oynayacağız. Böyle girerdim artık şöyle giriyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir hani. Şimdi bu lavun tipini göstereceğim. İnşallah bir yerimizi kapmaz. Gösterirsem tabii. Calibrate this tool. Mesela bu ne demek yani? Ne demek bu? Electrical cable ne demek? Malın bizi geliyor. Bitti sonunda. Neredesin lan? Viu. Ya babacım selamünaleyküm babacım. Siyah beni yakalayamaz. Abi gelme. Abi. Abi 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 şaka yaptım abi. Oğlum tam girerken yakaladı ya. 10 asır sonra sonunda bir maç bulduk. İnşallah imposter olurum inşallah. Bu ses ne lan? Başlasana oğlum. Lan normal girmişim.
Yapacağın işi az önce orada bir sıkıntı yaşadık. Ama o sıkıntıyı düzelttim. Devam ediyorum. Şşş. Senin tipini seveyim kardeşim. Cafeterya, Doplauta. Görev yaparken birimiz kapmasın bari. Adama karakteri movement gibi yapıyor. Sonra adam bizim bulduğumuz çat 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 yaşıyor. Geliyor. Lan kör. Kör oldu kör. Neyse şurada görevimizi yapalım. Elemanda dalga geçmek. O bitir şu görevi. Hep de elim çarpıya basıp duruyor. Aa geliyor. Geliyor. Aa kör. Kör oldu kör. Mal gelmedi. Beni de görmedi galiba. Bitir daha bitir. Turuncu burada gebermiş, bu burada gebermiş. Artık bir imposter olmanın zamanı geldi ha. Şurada da bir tane kablo düzeltme görevimiz var. Bir varmış bir yokmuş. Elver zaman içinde bir tane Hanzo yaşarmış. Sonunda babacım ya. Bağırma uç. Ay kis kis kis. Ya kaçtı ya. Bir tanesi elektrikte koş. Heh, bir tanesi gitti. Çok kolay da zaten bunu böyle bitirmek. Azıcık kişi var zaten.
Oğlum adamlar nerede saklanıyor? Orada bir yazı hareket etti. Ben gördüm. Siz göremediniz. Ha gördüm gördüm gördüm. Easy peasy. Ne işe yarıyor? Ya da şu anda 0-2'de koş. Oğlum nerede? Biraz kolay maçtı ama çok sıkıcıydı ya. Biraz seviye atladık ha. Biraz fasulye kazandık. Buna bir çık. Bu fasulyelerin hemen ne yapacağınızı gösteriyorum aga. Şuradan. Bu değil, bu değil, bu değil. Hangisiydi? He bu. Buradan seçiyorsunuz. Şurada mesela ben bunu paraya verip al sana koçum. Aldık. Bu kadar. Bugünkü video bu kadardı. Bağırmayın, bağırmayın. Ananızı.